Onların arasındayken, daha bak içerideyken onları birbirine düşürüyor. Tabi aralarında bunu anlayan oluyor bu planı, anlamayan oluyor. Mesela Robert Downey Junior'ın canlandırdığı Tony Stark karakteri eğer bu filmde olmasaydı muhtemelen Loki'nin planı anlaşılamayacaktı. Mesela Natasha Romanoff güya orada bir ekip üyesi olmasına rağmen anlayabileceğini düşündü. Loki ile konuşmaya çalıştı ancak başaramadı.
Canavarı sen getirdin.
Demek Banner. Planım bu.
Ne?
Loki Hulk'u serbest bırakacak.
Loki'nin hatta suratındaki orada Hulk'ı mı serbest bırakacaksın diye soruyor. Ancak Loki şaşırıyor. Çünkü planı bu değil. Natasha istediği kadar planı bu diye ancak planını bilmiyor, çözemiyor. Tony Stark bu karakteri, Loki karakterinin asıl planını deşifre eden kişi oluyor.
Loki için çok önemli. Bize yaşam alanımızda saldırdı. Neden?
Bizi ayırmak için.
Evet, böl ve yönet.